Bilekliğimiz için makrome düğümü yapacağız hanımlar. Onun için verdiğim ölçülerde kesiyoruz. Küp boncuğumun içinden geçiriyorum. 30 santim bu. Koli bandıyla masaya sabitliyorum. Ben cımbızımı koydum. Siz isterseniz kalem de koyabilirsiniz. 45 santim olanın bir ucunu mutlaka düğümleyin. Yeni başlayanlar için şaşırmasın. Düğümlü olan kısmı bakın bu şekilde atıyoruz. Diğerini alttan geçirip ne çok sıkı ne çok gevşek düğüm atıyoruz. Siz de benim gibi yeni başladıysanız eğer dediğim gibi bir tarafına mutlaka düğüm atın, şaşırmayın. Alttan geçiriyoruz. Düğümlü kısım solda, sağ tarafa attım. Diğer ucunu içinden halkadan geçirdim. Sağdaysa sol tarafa, soldaysa sağ tarafa atarak düğüm yapıyoruz. Bir de yakın çekimden göstereyim. Düğümlü kısma dikkat edin. İpimi içinden geçirdim. Kullandığım ip paraşüt ipi. Mumlu iple de yapabilirsiniz. Benim şu an kullandığım paraşüt ipi diye geçiyor. Ölçü kısmı size ait. Ne kadar çok ne kadar az yapmak isterseniz orası size kalmış. Benim verdiğim ölçüde bu kadar oluyor. Bitişi bu şekilde bakın. Şimdi fazlalığını keserek yakıyoruz. Diğer tarafı da aynı bu şekilde örüyoruz.
İşlediğiniz modellerin renklerine, boncukların renklerine göre paraşüt ipleriniz o şekilde yaparsanız bileklikleriniz gayet güzel duracak. Şimdi gördüğünüz şekilde yuvarlıyoruz. Yine ben bant yardımı alacağım. Her iki tarafa da yapıştırıyorum. Yine ucunu düğümledim. Bunu göz kararı kestim hanımlar. Düğümlü tarafı sola attım. Diğerini sağ taraftan alttan geçiriyorum. Buraya 4-5 defa yapmak yeterli olacaktır. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Bu arada elimin görüntüsü için kusura bakmayın. Fırına değdi, yaktım. Dediğim gibi 4-5 tane yapmanız yeterli olacaktır. Dileyen daha fazla örebilir. Şimdi fazlalığını keselim. Çakmağımızın yardımıyla bastırarak sabitleyelim. Bu şekilde boncuklarım var. Bundan kullanacağım.
Bileğinizin ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde yapımı. İsterseniz hazır bileklikte kullanabilirsiniz.